Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 9 Şubat Pazar günü gündüz İzmir At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. 8 koşudan oluşan bir bülten var Sirinyer Hipodromu'nda. Dolayısıyla bir tane altılımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ediyoruz. Katkılarınız için teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla başlayalım. Yarış birinci dörtlü ganyan başlıyor bu koşuyla. Maiden dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1600 kumda. Yani biraz istikrarsız isimler start oluyor. Burada en tecrübeli isim hiç kuşkusuz 4 numaralı Boyoz Kız. Akın Sözen'in kazanmasını bekleriz. Burada bankomuzdur 4 numara. Bir de 1 numara biraz tabi burada tecrübeli, iyi yarışları olan bir isim. 4-1 arasında gözüküyor normal şartlarda. Biz 4 numarayı tek atmak istiyoruz birinci koşuda. İkinci koşu 7'li plase oyunları için handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1200 kumda bir nevi sürat yarışı. Favorimiz 5 numaralı Let's Love olacak Mustafa Çiçek'le. Rakibi 1 numaralı Dark Sugar Akın Sözen'le. Daha sonra da 4 numaralı Kızım Utkun Mertcan Çelik. 5-1-4 ikinci koşu sıralamam. Üçüncü koşuya geldik. Altılı Ganyan bu yarışta saat 15.30'da başlayacak Sirinyer Hipodromu'nda şart 4, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. 7 atın mücadelesi. Açıkçası burada 1 numaralı Money Hunter'la başlamak istiyorum. İbrahim Sefa Söğüt'le 3 kez koşup 3 kez kazanmış bir isim. Rakip olarak 2 numaralı Erbağlı Sadi Nevzat Avcı'yla, 3 numaralı Ricardo Özcan Yıldırım'la. Yani 1, 2, 3 buranın önceliği. Yeri olanlar ise 4 numaralı Little Joe'yu Mehmet Kaya'yla ve 6 numaralı Pershing Boy'u da Mertcan Çelik'le ilk ayakta sürpriz aramak isteyenler değerlendirebilir. Küçük oynayanlar 1, 2, 3 yeterli. Geniş oynayanlar 4 ve 6'yı da ilave edebilir. Dördüncü koşu ikinci ayağa geçti. Kısa vade 7 dişi 4 yukarı İngilizler 1600 kuma çıkıyorlar. Burada ise favorimiz 6 numaralı Sweet Sacrifice Akın Sözen'le, rakibi 4 numara Before or After Özcan Yıldırım ve sonra da 1 numaralı Dubai Express Nevzat Avcı. Sıralamamız 6-4-1 şeklinde oldu ikinci ayakta. 3 atla geçiyoruz. 5. koşu şart 3 4 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz 4 numaralı Birdwood olacak Akın Sözen'le, rakibi 5 numaralı Ulu Mutkun Mertcan Çelik, daha sonra 2 numaralı Speed Hunter İbrahim Sefa Söğüt ve son olarak 3 numaralı Touch of Heaven Alperen Oluk. Sıralama 4-5-2-3 şeklinde 3. ayakta.
Geldik 6. koşu, günün en önemli yarışı Çaka Bey koşusu, 4 yaşlı Araplar 1400 kumda start alacak. Bu koşu geçtiğimiz senelerde grup 3 seviyesinde koşuluyordu. Bir geçen sene ilk defa kısa vade 8 olarak koşmaya başlandı. Yine kısa vade 8 olarak koşuluyor. Baktığımızda burada 4 yaşlı Araplar iyi formda atlar bir araya gelmiş durumda. Şimdi son yarışını kazanan Gürbüztay tabii ki buranın favorisi olacak. Ama iki tane ciddi rakibi var bence. Bunlardan biri 2 numaralı Özbucak. Bu arada Gürbüztay'da Özcan Yıldırım olacak. Özbucak'ın bu mesafede gayet iyi bir derecesi olduğu da dikkat çekiyor. Mehmet Kaya ile rakip olabilir. Ve sonra da 4 numaralı Yaşar Bey, tabii ki o da İzmir kumunda Mustafa Çiçek'te etkili olabilecek bir başka isim. Yani 1-2-4 arasında bir yarış normal şartlarda. Ben bu üç atı yazıp rahat izlemek istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç olacak, merakla bekliyorum. Önemli bir strateji yarışı, 5 at koşmasına rağmen burayı temkinli geçmek istedik. Sıralamamız 1-2-4 şeklinde oldu. 7. koşu şart 4, 4 yukarı Araplar 1200 kumda. Bankomuz burada olacak. Son yarışını uzun bir aradan sonra İstanbul Sentetiği'nde kazanırken çok da rahat rakiplerine fark atan 5 numaralı Bay Taylan sevdiği İzmir kumunda Mehmet Kaya ile kazanmasını beklerim. 5. ayak 5 numaralı Bay Taylan bankomuzdur. Safkan çok uzun bir ara sonrası, 4 aylık bir ara sonrası İstanbul'da kazanarak dönmüştü. Mehmet Kaya binmişti o yarışta da. Şimdi İzmir kumuna geliyor ki İzmir kumunda geçmişte de çok güzel yarışları vardı. Burada kısa vadeli yarışlar kazanmıştı Şirinyer'de. O yüzden ben banko olarak tutuyorum. 5 numaralı Taylan, Bay Taylan 5. ayakta tek. Son koşuya geldik. Maiden dişi 4 yaşlı Araplar 1600 kumda start alıyorlar. 11 atın mücadelesinde burada 3 at söyleyeceğiz. 2 numaralı Arlinan buranın favorisi Nevzat Avcı'yla. Yani normalde kazanması gerekiyor diğer rakiplerine göre ama yine de biz burada 2 tane at yazıp sürpriz aramak istedik. 4 numaralı Dilhun Okan Gökçe ile ve son olarak da 9 numara Son Turbo Akın Sözen'le. Bu safkanları da yere olanlar isterse yazabilir. 2, 4, 9 son koşu İzmir için sıralamamız. Evet, İzmir'deki tahminlerimiz böyle. 5. ayak 5 numaralı Bay Taylan üzerine altılıyı kurmayı düşünüyoruz ilk etapta. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bu videonun arkasından sonra akşam Adana'da 7 koşulu bir bülten var. Onun videosu da kanalımızda olacak. Bu videonun arkasından dileyenler onu da izleyebilir. Vakit ayırıp bizlere değer verdiğiniz için, video izlediğiniz için sizlere teşekkürlerimizi sunarız. Onun dışında videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Şimdilik İzmir için söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olabiliriz. Şimdiden herkese bol şanslar, iyi pazarlar.